Yok amına.
Nasıl ya?
Nasıl?
Nasıl?
Berk adamdır diyenler var. Bunları banlayalım.
Ne olmuş burada be?
Öyle bir iddiam yok çünkü adamlıkla
Bak bak.
Aha ma ya sus da video izliyoruz amına koyduğumun Berk'i.
ilgili. Pardon abi.
Siktir git alt odada konuş kardeşlerinle. Ne oldu Berk, üzüldün mü?
Yok.
N D N G Berk Fan Club.
Berk bugün taşak oğlanına döndü.
Evet.
Hangi? Ne oldu Berk, üzüldün mü? Üzüldüysen, ya üzüldüysen buz koy amına koyayım hadi.
Yok abi hiç. <laughs>
Asiktir. Ne olmuş burada be? Bak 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 bak. Bak bak. Bakın mı hey, bakın mı? Bakın jurnalist.
Bu, bu şey değil mi amına? Recep abi değil mi amına koyayım ya?
Hey, bakın mı? Bakın jurnalistler bizimle uğraşıyorlar, ağzını siktim köpekler niye? Bunlar o uğraşsa şöyle baba bakın bak. Ay hali kaldı karşıda be hey. Bakın su, su gömülmüş be. Bakın şu maskaralığa bak. Jurnalistler bizimle oynuyor amcını siktim köpekler niye? Buraya bakın bakın. Bakın şu an ee, karşıda insanlar bakın e hali.
Dünya bitkisi oluyor.
E bak dünya bitkisi oluyor. Bakın ne geldi Svilengrad'ın başına bakın açık. Bakın yavrularım te asfalt gömüldü. İnsanlar karşıda e Bremen'le karı var karşıda beri geçemeyin.
Adam, adam.
De orada da doğacak karışım. Yok ayva de her yerleri kapandı. De.
Tabii ben doğru abi.
E ben de orada alıyorum bak te bak. Buraya bak bak.
Ben belli ne kadar su var buraya bak.
Bak. Ya. Buraya bak.
Ama ogradalar gömülmüş. Ama mreje dipte.
Mirece var. Değil. De. Buraya bak. Buraya. Ali. Bak.
Asıyorum açık be.
Buraya, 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 buraya. Asfaltı gömmüş ha. Alıyorum bak, alıyorum. Orijinal alıyorum bak. Bak.
Hiç kimse gelmesin Svilengrad'a.
Svilengrad'a kimse gelmesin bak ne oluyor batıyor Svilengrad. Alın ya.
Bir tane de şey var. Yağmur yağıyor, onu da ayarlayın, bundan sonra açacağım. <laughs> Yağmur mu ya? Sikilli amcığımız diyor. Onu, onu bulsa yaz sen YouTube'a o şekilde yaz çıkar.
Yağınızı, şekerinizi, ununuzu alın, fasulyenizi, kompilinizi. Buraya bakın gömüldü. Bırak, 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 bırak. Bırak mamkamı dayı baya. Yanıyoruz ey, dünya bitkisi töbel oluyor de.
Jurnalistler toprağa gelse şimdi.
Tobraya gelse bu jurnalistler ağzını siktim köpekler niye? Bizim arkamızı koşalar amına koydum göt verenler.
Arkamızı koşalıyorlar.
Bak ne
Ananı sikeyim seni ya.
Siktim köpekler niye? Bizim arkamızı koşalar amına koydum göt verenler niye? Bak ne oluyor öyle yer halklar insanlar öldü koyunlar gider e nerede? İnekler gider.
Aman koca inek derenin orta yerinde.
E nerede gider inek va? İnekler beygirler gidiyor ba.
İnekler beygiler gidiyor ha.
O dediğim videoyu attım abi.